Neyse arkadaşlar, cıvıttık. Evet arkadaşlar, bugün ananı. Lan. Bekle şöyle dön kamera. Evet arkadaşlar, EYES'in ikinci bölümünü çekiyoruz bugün. Normal zor. Arkadaşlar kabus zor, normal, kolay. Arkadaşlar ben kolayı başaramamıştım tabii ki. Oyunu ilk defa oynuyorum ama. Kabus alacağım. Bu neymiş? Hastane Charlie. Wow, what the fucking good. Parmağım şuraya gelir. Onun için özür diliyorum. Nasıl açılıyor lan? Ay her şeyi aç falan filan, yok, gerek yok. Evet arkadaşlar. Neyse, baktık, tanıdık oyunu. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Ne yazıyor? Para çantaları 30. Canavarın konumunu görmek uzatmak için göz simgelerini biriktir ve kullan. Devam et, devam et, devam et, devam et. Arkadaşlar burası neresi? Hay benim götüm dondu biraz ya, ısıtayım. Teraviden geliyorum bu arada arkadaşlar. Bugün Ramazan'ın birinci günü. Ananı götüm yandı, götüm yandı, kaç kaç. Neyse arkadaşlar. Oğlum buralar uzaktan açılmıyor, bu ne lan? Şuna basmıyor, yok bir şey yokmuş. Oğlum buradan niye geçmiyor? Bak sinir oluyorum, bak buradan geçmiyor ya. Allah Allah ya Allah Allah ya. Oğlum ben körüm ya. Ya kahpecik ya, aldım hepsini. Amına koyduğumun. Oğlum. Açılsana yar. Bak. Ramazan Ramazan küfür ettiriyor. Terbiyesiz oyun ya. Neyse arkadaşlar, baktık buraya. Bismillah. Gitsene. Gitmiyor lan bu, basıyorum da gitmiyor. Kapalı lan kapı. Beni summer. Burası niye açılmıyor lan? Kapat şunu. Oo, testere yararlı olabilir. Eşyalar titriyor. Amına kodumunun geliyor yine. Kapçık pezevenk. Nerede? Aşağı indi. Ben niye bir anda aşağı indim lan? Böyle tıs diye air oldu. Neyse arkadaşlar. Şurada para var mı lan? Uf, biraz şarap içelim. Lok, lok. Oğlum bu çöpleri temizleyin ya. Pislikler, terbiyesizler. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Sikeyim. O neydi lan? Ya amına koyayım, 4 tane aldım ya. Kaç tane eşya almışım? Para para para. Bilmiyorum. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik buraya. Yine. Çık çık çık. Oğlum ben buralara baktım mı? Bakayım kaç tane? 0. Şurada şunu alalım ya. Hadi lan. Çok boş yapıyorsun ha. Oğlum burada yok lan. Neyse buraya bakalım bir. Belki vardır. Ama bak hiçbir şey yok burada. Oğlum bak şu parmağın geliyor bak. Rabbi Rabbi zelallah. Allahu Allah. Ya bir Rabbi. Aa bak buraya geliyor, buraya geliyor. Aa. Aa gitti. Oraya gidiyor bak bak. Oğlum titreme lan. Korkma korkma. Radyo korkuyor ya arkadaşlar, biraz çekingen. Açılsana ya. Buzdolabı açılmıyor. Ay bu şefkanı çok korktum kız. Gelme canım al. Şu götü ay gözü al. Pardon. Oğlum bak yine elim kaydı. Bismillah. Bekle. Bakalım bu göt nerede? Aa burada. Yok, üst katta. Ben de bilmiyorum. Aa kaç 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 kaçsana kaçsana. <gasps> Sikeyim. Ya yeter ya yeter ya yeter yeter. Reklam mı yine? Hay Allah, ben geliyorum arkadaşlar, ben geliyorum ya, ben geliyorum ya. Arkadaşlar bir oyun buldum lan, çok güzel. Kaç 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 kaç, oğlum çok güzel lan. Ay ölüyorum. Aa. Kazandım. Enemy kristal ne lan? Bu mu? Bekle buraya geldi. Oğlum ne oldu lan az önce? Neyse arkadaşlar kapattık, geliyorum. Bak bu geçişi var ya, Epes çatır bile yapamaz. 2 saat, 2 saat yapamam. Yani ben de mal gibi bekliyorum. Oğlum ben yine 30. Ya al ya şunları, 2 saat şurada beklemeyeceğim. Ha, amına kodumun, tövbe tövbe bak. Kaç mı yazıyor lan orada? Allah Allah. Aa bak geliyor geliyor. Amına kodumun titriyor eşyalar.
Şuraya bak, hadi lan hadi lan. Amına kodumun çocuğu. Sabbi Rabbi celallah Allahu Allah gel bir Rabbi celal. Buraya gel lan. Oh my god, let's go back to sexy boy. Buraya bakalım ilk. Oha, bir numara. Tabi benim gibi. Bir numarayım. 35 hareket. Emanet 5. Çok güzel çalıyorum değil mi? Götümü dönmüşse götümü. Ay bu ne kız? Oğlum burada niye hep şarap içki falan var ya? Allah Allah. Oha, bir tane para. Oğlum eğilme yok lan bunda. Ay kaç, çok korktum kız. Oğlum bak yine elim kaldı. Ya tövbe tövbe. Ver paraları öp git ya. Ya bunlar niye açın? Oğlum burada niye hep içki çöp var? Bu evin sahibi pis mi? He? Neyse arkadaşlar gidelim. 7 dakika olmuş. Ay kaç kaç, çok korktum kız. Bekle. Aa bu ne? Bu ne? Bakalım. Nerede? Hii, burada. Bak burada. Neredesin lan? Ay gel buraya amına koyayım. Korktum lan. Gir çık, gir çık, sok kafa, sok kafa, sok kafa. Ben gidiyorum ya, cesaret değil mi? Aa kaç kaç kaç, ananı sikeyim, kaç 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 kaç, ananı sikeyim kaç. <coughs> Ya nerede bu ya? Kaç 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 kaç. Oo sexy boy, ben çok iyiyim. Oğlum benden iyisi mezarda. Emirhan Kuri hariç. Aa yarrak çıktı. Oo bu ne lan? Kafası. Aa bunun içinde ne var lan? İp mi var lan bunun içinde? Çizmiş bir tane orospu kedi. Kedi. Television.
Gelebilirsin. Televizyon. Oha, basınca korkunç domates çıkıyor. Oha arkadaşlar, korkunç domates çıktı, gördünüz mü? Bakın şurada, bak bak, elimle gösteriyorum. Bekle. Bekle bekle. Açılmıyor. Bakın arkadaşlar, korkunç domates burada. Oğlum, telefon niye düştü? Burada korkunç domates. Bu neymiş? Oha, Epes çatur. Alt katta bu at yarra. Oğlum ben neyiz? Ha, kaç kaç. Ananı avradını sikeyim, kaç. Orospu çocuğu. Hakkımda yorum yapmış bir tane. Hadi yallah. Ha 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 ha. Bütün keplere oğlum bak. Bu ne? Oyun ayarları. Oyunun ayarlarıyla oynayacağız. Anladın mı şakayı? Oğlum kaç ya. Ananı sikim, kaç. Kaç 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 kaç. Ananı avradını. Ha, ha, hayır, açma açma açma. Gelme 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 gelme. Hayır gelme gelme. Ben kardeş, ben arkadaş, ben arkadaş. Gelme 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 gelme. Bak titriyor bu orospu çocuğu, yine geldi. Ay orada sandım ha, aman oğlum bak. Çok korktum hakikaten, ananı sikim, kaç. Kaç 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 kaç. Aman kodumun çocuğu. Sabbi Rabbi Celallah. Allahu Ekber. Hay çantanı da sana da sokayım. Amına kodumun çocuğu. Bekle, şu odaya gir. Taktik yapacağım, bekle. Bakalım. Alt kata indi. Amına kodumunun. Burada var mı? Yok. Oha, EYES. Anladın mı? Oyun ismi. Ya bas git amına kodumun, sikerim çantanı, Allah Allah bak. Küfür et diyor arkadaşlar bana ya. Küfür ettiriyor ya. Oğlum burada göz yok mu lan? Testere herhalde bana burada lazım. Oha, ben buraya gitmem. Altıma istelim buldum. Nerede kaç diyor lan? Ha! Ha, senin ağzına sokayım orospu çocuğu. He, bir de garrak gibi böyle bakıyor ya. Şu aşağıda bakın şurada. Aman kodumunun. Açmadaki içerikler oynayarak ücretsiz alınabilir. Aa, mağazaya bakalım bir arkadaşlar. Ben geliyorum. Bekle, kamera nerede lan?
Ben geldim. Mağaza nerede şimdi? Aa, çok oyunculu. Rastgele bir oyuncuyla oyna. Karsi ortaklık. Ortaklık olsun. E ben bilmiyorum ki bunu. Karsi. Ha, bekle oturum açayım arkadaşlar. Arkadaşlar buralara bakmayın ha yavşaklar. Arkadaşlar şey yapıyorum. Bekle. Mobile oynuyorum. Ha, devam et yazıyormuş. Amin. Aa, hello hello hello, sana da hello. Hello fuck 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 fuck. Hey hey yes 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 yes. Fuck yazacağım bekle. Ay ananı. Fucuku. Fuck. Benim adım niye Girimi Döl? Tövbe tövbe. Bu göt nerede lan? Şak. Of, bir tane yapıştırdım amına. Orospu çocuğu ara ara. Amına koydum. Çalış çalış ananamı bir karış. Gel gel. Gel gel. At yarra seni. Şunu al bakalım. Bu at yarra sadece yanımda dolanıyor ki. Hiç gelmesi daha iyi. O testereye yararlı olabilir. Sen ne bakıyorsun? At yarra gelsene. Fucuku yazmışım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Geri mi döl? Geri mi döl mü? Sikimi ye. Başka bir numara. Amına kodumuna bak. Kaç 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 ananı. Kaç. Ben niye artık çok korkmamaya başladım arkadaşlar. Abi şimdi prof oldum. Emirhan Kuri için herkese meydan okuyorum. Bir numarayım. Hatta iki numarayım Emirhan Kuri. Ama niye Emirhan Kuri'yi bu kadar seviyorum ya? Bekle, hello yazacağım. Hello Motor Fuçker. Fuç bekle. Fucuk. Fuck böyle yazılıyor değil mi? Hello motherfucker. Bekle. V H R. Tam bekle. V H R. Arkadaşlar burada biliyorum ha, bilerek V H R falan diyorum. You're from. Hay görürüne de. Where you from? Where are you from değil mi lan o?
Aren ne alaka? You're from. Where are you from? Hasmutet you ne demek? Aa. Kaçsana. Ananı sikeyim. Hay sokacağım vasmutedine de anana da. Vasmuted ne demek ya? Kel kafana döl attığımı. Gel lan gidiyoruz amcık. Sikeceğim çantayı. Piçe bak ya, canavarın olduğu yere gidiyor. <gasps> Canavar üst katta. Parmağım kalmış arkadaşlar, pardon. Parmağım kalmış. Fareler siktirin gidin, sikeceğim ha. Fareler beni götürmeyin bak canavara. Canavar yoksa beni siker. Ay, oğlum bura ne amına ya, kadın lastik tamircisi mi amına koyayım. Arkadaşlar canavar geldiğinde ananı sikem kaç yapacağız böyle. Kaç yapacağız böyle, kaç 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 kaç. Dolan oğlum canavar geliyor amına kodumun. Ha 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 geldi geldi geldi, anne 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 anne, kaç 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 kaç, ananı sikeyim, kaç buradan değil. Kaç amına koyayım. Ay domaldım ya. Arkadaşlar ananı sikeyim. Orospuya bak ya, cadı sandım. Domalsana bir. Şop şop şop. Bu ne lan? Yakalamış orospu çocuğu. Daha fazla. Neyse arkadaşlar. Bekle. Neyse arkadaşlar bekleyin.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik.
Neyse arkadaşlar cıvıtmayalım. Bir arkadaşınla oyna. Evet arkadaşlar 24 bitti. Bitmedi artık. İşte arkadaşlar ben bitiriyorum. Çok uzun oldu. 18 dakika oldu oğlum. İşte size sonra yeni video atarım. Bu arada kimse iki görüntüleme almışım. Sadece iki görüntüleme. Yorum yok. Abone yok. Beğeni yok ya. Yeter ya. Neyse arkadaşlar. Allah'a emanet. Göte mukayyet. Görüşürüz.